Meltem, sanal medyanın karanlık dehlizlerinde örgütlenen gruba yönelik soruşturmada çarpıcı detaylar ortaya çıkıyor. Dilerseniz ilk önce operasyon sürecini, ardından da o çarpıcı detaylara yakından bakalım. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı on sekiz yaşından küçük çocuklara yönelik tehdit, şantaj ve cinsel içerikli paylaşımlar yapan grubu yakından takibe aldı. Daha sonra siber suçlarla mücadele ekipleri şüphelilerin sanal medyadaki adreslerini tanımlayan I P adreslerini tespit etti. Ardından Ankara, İstanbul, İzmir başta olmak üzere on dört ilde operasyonun düğmesine basıldı. Bu kapsamda on yedisi çocuk şüpheli olmak üzere otuz yedi şüpheli gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüphelilerden onu çıkarıldığı mahkemece tutak, tutuklandı. Tabii soruşturma derinleştikçe dikkat çeken detaylar var demiştik. Oldukça çarpıcı detaylar. Edinilen bilgilere göre toplumsal sinir uçlarına dokunarak kamuoyunda infial yaratacak eylemler planlayan grup Telegram ve Discord isimli uygulamalardan haberleştiler. Buradan örgütlendiler. Kendilerine C otuz bir K kod adını verdiler ki bu kod ismi aslında gönderdikleri tehdit mesajlarında da kullanıyor, kullanıyorlardı. Tabii hedeflerinde ise milli ve manevi değerlerin yanı sıra çocuk cinayetlerindeki aileler de vardı. Öyle ki bu kodu tehdit mesajlarını çocuk cinayetlerindeki kurbanların ailelerine gönderiyorlardı. Dilerseniz o gönderdikleri mesajlara yakından bakalım. Hemen sağ tarafımda volde ekranlara getiriyoruz. Bakın şimdi Fatih Acacı geçtiğimiz günlerde Ankara'nın Pursaklar ilçesinde yine on sekiz yaşından küçük bir katil tarafından hayatını kaybetmişti. Hemen o cinayet sonrası sanal medyadan gönderilen tehdit mesajını gönder- görüyorsunuz. C otuz bir K grubu adında, adına gönderilen mesajda kardeşini öldürdüğümüz gibi seni de öldüreceğiz, kafanı surlardan aşağı atacağız yazıyordu bu tehdit mesajında. Tabi dikkat çeken kısmı aslında hemen altında yer alan bu kod isim. Bakın kod isimde C otuz bir K yazıyor. Bu grubun kullandığı kod ismi buraya kullanıyor. Tabi bir diğer taraftan yine Hakan Çakır, o da çocuk cinayetlerinde kurban giden isimlerden birisiydi. O da Ankara'nın Keçiören ilçesinde yine on sekiz yaşından küçük bir katil zanlısı tarafından katledilmişti. Yine ona da gönderilen, onun ailesine gönderilen tehdit mesajını görüyorsunuz. Oğlunu öldü, mezar, mezarında bile rahat bırakmayacağız diyerekten bir mesaj var. Tabi devamını okumaya aslında dilimiz varmıyor. Hemen altında da yine bir kod görüyorsunuz. C dört K darbe isimli kodu görüyorsunuz. Tabi ayrıca grubun sadece tehdit mesajlarını çocuk cinayetlerinde attığı da öğrenilmedi. Grup Bolu'da yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği yangın sonrası da aşağılayıcı eylemler, mesajlar attığı tespit edildi. Bunun da altını çizelim. Tabii şüpheliler sadece tehdit mesajları atmakla yetinmedi. Bu da aslında oldukça önemli. C otuz bir K grubunun işlediği birçok suç arasında şantaj da vardı. Şantaja ayrı bir parantez açmakta fayda var. Bazı kişilerin müstehcen fotoğraflarını izinsiz ve habersiz bir şekilde ele geçirdiler. Ardından parayla mağdurlara şantaj yaptılar. Öyle ki bu isimler arasında devlet büyükleri de vardı. Burası oldukça dikkat çekici Meltem. Tabii grubun suç portföyü oldukça geniş. Burası aslında oldukça önemli. Tehdit dedik, şantaj dedik. Grup son olarak dolandırıcılık faaliyetleri için kolları sıvamıştı. Öyle ki şüphelilerde başka kişilere ait çok sayıda kredi kartı bilgilerinin yer aldığı belirlendi. Bu bilgiler, bu bilgilerle ise şüphelilerin dolandırıcılık eylemleri hazırlığında olduğu değerlendiriliyor. Edinilen bilgilere göre şüphelilerin bazılarının daha önce tanıştıkları, bazılarının ise tavsiye üzerine gruba üye olduğu belirtiliyor. Tabii soruşturmada tutuklanan isimler var dedik. Onların ifadelerinden kısa bir bahsedelim, ardından sözü İstanbul'a bırakalım. Şüphelilerden biri ifadesinde grubun amacı tamamen gündem ve meşhur olmaktı dediği kaydedildi. Yine operasyon sonrası ele geçirilen dijital materyallerde de oldukça dikkat çekici veriler var. Yine beş bin kişiye ait kişisel veri, on beş bin kişiye ait de mail ve şifrelerinin grubun elinde olduğu belirtildi. Bu veriler de yine ele geçirildi. Bunun altını çizelim. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın C otuz bir K grubuna yönelik soruşturması devam ediyor. Soruşturma devam ettikçe dikkat çekici detaylar ortaya çıkıyor. Bizler de C N N Türk ekibi olarak o detayları ekranlara getirdik diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a bırakalım Meltem.
Teşekkür ediyoruz Murat Bekmezci. Efendim Telegram ve Discord'da C üç bir K paylaşımlarıyla tepki çeken gruba yönelik